Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Ne yapıyorsun Selim? Ne yapacaksın sen şimdi bize? Bu ne? Tencere. Ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın? Şımarmadan anlatır mısın lütfen? Lütfen.
Makarna yap.
Makarna yapacaksın. Acılı mı acısız mı?
Acısız makarna.
Tamam.
Sen sos biberi ister misin?
Acılı ben sevmiyorum. Ağzım yanıyor. Hadi acısız yap bakalım. Ama beni kandırma, tamam mı? Söz mü? <laughs> Söz mü?
Bu ayı şey, gördün mü?
Kırdın mı?
Ayı şey, ayı.
Hı, dürbün mü yaptın?
Burada bak,
Tamam, dürbün yapmış.
bakma şeyi o.
Tamam, şimdi çorbaya başlıyoruz. Şey, e, makarnaya başlıyoruz.
Önce tuzu doğdu.
Tamam, önce biraz tuz atalım tencereye.
Biber de,
Biber de atalım.
biberi de.
Tamam hadi. Başla başla başla. Oradan mı yapıyorsun? Tencere burada.
Burada tezgah var.
Ha, tezgah orası. Pardon. O zaman şöyle çekelim. Ne yapıyorsun? Tuzu mu dolduruyorsun şimdi? Tamam, tuz dolmuş.
Yekti olsun bir tane.
Ne olsun?
Yekti yekti.
Tamam.
Ben de yekti olmasın.
Evet. Tuzumuzu attık.
Önce bunu yere koyayım.
Başka?
Hmm.
Hani makarnaya atmadın, su, su koydun mu? Makarna koydun mu?
Suyu, suyum vardı. Bardak neredeydi?
Bilmem. Bir taneyle dolduruyormuş gibi yap. Hadi şey olsun. Turuncu vosvossu olsun. Doldur onu.
Tamam.
Tezgahtan doldur. Doldur, doldur, doldur. Tamam. Dök şimdi tencereyi.
Önce bakarla şeyi koymayı.
Tamam. Suyumuzu koyduk.
Bakarla şeyi.
Küçük arabalarda makarna olsun. İstersen.
Orada bak.
Bir sürü küçük araba var. Onları koy.
Baba bir tane olacak.
Çok az olur bir tane. Ben doymam.
Tamam.
Çok makarna koy. Çok makarna. Yavaş at ama.
Tamam mı?
Biraz daha koy. Koy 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 koy. Çok acıktım. Çok acıktım usta.
Baba bu kadar.
Tamam, yeter.
Tamam.
Tamam.
Şimdi fırına koyma zamanı.
Fırına mı koyacaksın? Suda kaynatmayacaksın mı?
He?
Tamam, onu tut, elin yanmasın. Evet, mantıklı. Mantıklı.
Baba diğer bak bakı da tak.
Diğer vakvakı da tak. Tamam. Fırın orasıymış. İçine sür bakalım.
Sür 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 sür. Düğmelerine bas, çalışsın o. Gel buraya. Oyuncaklarla oynayalım biraz o pişene kadar.
Git. Git.
Tamam. Gel. O pişene kadar biz oynayalım. Fırına sürdük makarnayı. Oyuncakları niye böyle dizdin?
E, o. Görünmez olsun diye.
Merhaba Selim.
Dada bakın.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Yemek mi?
İyiyim.
Beni ısırma. Beni ısırma.
<laughs> Evet.
Yemek mi yapıyorsun sen?
<laughs> İyi, seni süreceğim.
Ben de seni ısıracağım.
<laughs> Seni kapıya yiyeceğim.
Gel buraya.
Kap
Kamuya. Kamuya mı yeme?
yiyeceğim.
Sa- saçını yiyeyim dur. Gel burnunu yiyeyim biraz. Çok az burnunu yiyeyim. Hayır. Hayır.
Elif sana bir kere.
Selamun aleyküm.
Ay bak bak.
Aha, aha vakvakı düştü Selim'in. Ama elleriyle yakaladı benim vakvakı. İmdat, kurtarın. Kurtarın beni. Bakalım bakalım şey pişmiş mi? Makarnamız pişmiş mi? Çok oynadık. Allah, unutmayalım.
Daha birazcık.
Aha, elinle çektin. Elin yanmadı mı? <laughs> Al vakvaklarla çek al. Bir daha öyle hata yapma. Bak elin yanar ha.
Daha pişmedi.
Tamam, biraz daha sür.
Az. Bak kapalı. Düt, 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 düt. Tamam. Hadi. Baba hadi. Değişelim bu sefer.
Geç. Bu tarafa geç.
Hadi savaşalım.
Savaş başladı. Savaş başladı. Gelme bu tarafa. Gel. <laughs> Lambalarla oynama usta. Tamam, yemek pişti mi bakalım. Görevi tamamlayalım.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk. Işıklarla oynama bak. Ben açarım, sen geç. Bak bakalım pişmiş mi?
Burada diğer bakması da var.
Çabuk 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 çabuk. Çok acıktım usta. Çok acıktım lütfen.
Tamam, pişmiş mi bakalım. Pişmiş.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Görüşürüz.
Al.
Görevi tamamladık.
Baba acı yaptı.
Acı mı? Ağzım yanarsa ısırırım seni.
<laughs>
Bay bay. Görüşürüz.
Bay bay.